Teşekkür ederim başkanım. Bir iki kelam da ben etmek isterim. Ee, değerli başkanım, sayın meclis üyesi arkadaşlarımız, ben önce komisyona ve komisyonda çalışan tüm bürokrat arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Gayet de güzel bir rapor hazırlamışlar. Ee, yerinde tespitlerle e, Mustafa Kemal Paşa Ovası'nda tarım ve hayvancılıkta karşılaşılan problemleri değerlendirmişler ve raporlarını sunmuşlar. Bu aşağı yukarı her dönemde bizim bir raporumuz var. E, hayvancılıkla ilgili, tarımla ilgili artı çevreyle ilgili de Mustafa Kemal Paşa ve çevresiyle ilgili raporlarımız mevcut. Ee, arkadaşlarımızın tespitlerine göre birçok sıkıntımız var. Bu sıkıntılarımızın en başta olanı da e, sularımızın kirli olması, sulama sularımızın özellikle de e, bor atıklarının ve bor madenlerinin karışmasıyla zincirleme olarak e, ovamızın yavaş yavaş çölleşmesi ve bu zincirlerden de e, Uluabat Gölü'ne bu suyumuzun ulaşarak Uluabat Gölü'müzde de belli bir kirliliğe sebep oldu. E, yıllardan beri tespit olmaktadır. E, daha önceki şahsi olarak yaptığım konuşmalarda, uzun konuşmalarda Mustafa Kemal Paşa'mızla ilgili e, bunları dile getirmiştik. Ancak e, bunları dile getiriyoruz ama e, bizim Mustafa Kemal Paşa Belediyesi olarak da bunlara herhangi bir yaptırım veyahut da bunlarla ilgili e, alınabilecek bir önlem bulamıyoruz. Yani gücümüz yetmiyor. Çünkü e, suyumuz Mustafa Kemal Paşa ve Bursa e, dışından geliyor, Kütahya tarafından geliyor ve buradaki e, madenlerden kaçan bor ve diğer e, siyanür de bahsetmiş arkadaşlar. Bu sularda maalesef biz e, ovada ve en verimli ovamızda, sulanabilir ovamızda e, biz ürün yetiştirmeye çalışıyoruz. Doğal olarak da her geçen gün e, ürün rekoltemiz gittikçe düşmekte. Buna biz bir önlem bulamıyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak nasıl bir girişimde bulunabiliriz? Ee, Kütahya ile veyahut da maden ocakları ile veyahut da devletle e, bu barajların, yani bor yıkama barajlarının, çünkü Mustafa Kemal Paşa Kestelek'te bu tür bir e, inşaat oldu ama yukarıdan geldiği için de bunu herhangi bir şekilde önleyemiyoruz ve ovamız gittikçe çoraklaşıyor ve geriye dönüş de olmayacak bir şekilde de mahvoluyoruz. Bu nedenle ben bu hassasiyetimizi ve buradaki raporda belirtilen önce teşekkür ediyorum tekrar ve bu sıkıntımızı da e, burada meclisimizde dile getirmek istiyorum. Ne yapılabilecekse en erken ve en hızlı şekilde yapılmasını talep ediyorum. Teşekkür ederim.
Başkanım.